Merhaba arkadaşlar, Yusuf Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kral Kaybederse'nin yirmi üçüncü bölümünde olacakları konuşacağız. Bu bölümde her şey değişecek. Çünkü artık kimse eskisi gibi davranmayacak. Kenan, yıllarca kurduğu o kusursuz hayatın çatladığını ilk kez bu bölümde fark edecek. Kenan her zamanki gibi güçlü görünmeye çalışacak ama içten içe çözülüyor. Kendini hala, kontrolü elinde tutan adam, sanıyor ama kontrol çoktan elinden gitmiş durumda. Fadi'ye duyduğu o yasak yakınlık, Handan'la yaşadığı sessiz savaş, artık onu tüketiyor. Ve yirmi üçüncü bölümde ilk defa, pişmanlık kelimesini hissetmeye başlayacak. Ama iş işten geçecek, çünkü taht sallanmaya başladı bile, Handan uzun süredir susuyordu. Her şeyi görüp hiçbir şey söylememek onu içten içe yakıyor. Ama bu bölümde o sessizlik bitecek. Bir kadının suskunluğu bazen en büyük fırtınadır ve Handan o fırtınayı artık durduramayacak. Benim teorim şu, Handan bu bölümün sonunda Kenan'a en sert darbeyi vuracak. Belki bir boşanma kararı, belki de, bebeğiyle birlikte, yepyeni bir hayat planı. Artık Handan, başkalarının gölgesinde kalmayacak, Fadi karakteri bu dizinin en tehlikeli dengesi. Seviyor ama aynı zamanda korkuyor. Kenan'a olan bağı, bir noktadan sonra sevgi değil, bir tür suç ortaklığına dönüşüyor. yirmi üçüncü bölümde Fadi, büyük bir karar vermek zorunda kalacak. Ya Kenan'ın karanlığına ortak olacak, ya da ondan tamamen kopacak. Ve bana kalırsa, Fadi kopmayı seçecek. Ama bu kopuş, Kenan'ın sonunu başlatan ilk kırılma olacak. Bu ikiliyi hafife almak büyük hata olur. Sevda, herkesin unuttuğu anda hamlesini yapar. Cemal'in planları da artık gizli kalmayacak. Benim teorim, Sevda, Handan'ı kendi tarafına çekmeye çalışacak. Yani, kadın dayanışması, maskesiyle Kenan'a karşı birleşme girişimi görebiliriz. Bölümün sonunda Kenan, kendi kurduğu duvarların arasında sıkışacak. Fadi'yi kaybedecek, Handan'ı tamamen karşısına alacak. Ve en önemlisi, ilk kez aynaya baktığında, kral değil, kaybeden bir adam, görecek. Yani yirmi üçüncü bölüm, adının tam anlamıyla gerçeğe dönüşüyor. Kral kaybederse, tahttan değil, kendinden düşer. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Handan gerçekten Kenan'ı terk edecek mi, yoksa bir oyun mu bu? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Bir sonraki analizde görüşürüz. Bu da Kral Kaybederse yirmi üçüncü bölümün tahmin ve teori dolu analiziydi. Kendinize iyi bakın, kralların da bazen kaybettiğini unutmayın. Hoşça kalın.